Büyü, büyü, büyü. Nazar, nazar, nazar. Türkiye'nin neresine giderseniz, hatta dünya diyeceğiz ama özellikle İslam ülkelerinde bunlar daha çoktur. Nereye giderseniz gidin, büyü, nazar, büyü, nazar. Yani hayatında bir engel oldu mu, vay bana büyü yapıldı, vay bana nazar değdi. Hemen bir günah keçisini bulur insanımız. Doğru mu? Neden? Bilgisizlikten. Bilseydi insanımız, yani bu durumlar bilseydi, büyü nazar deyip geçmezdi arkadaşlar. Şimdi biraz açalım bakalım neymiş bu büyü denen olay. Herkesin sorduğu, günah keçisine çevirdiği, aslında bilmediği ve korktuğu durum. Büyü nedir? Büyü şöyle ilk önce anlatacağız, daha sonra derinleştireceğiz, daha sonra biraz daha özel bilgiler vereceğiz. Büyü insanların doğaüstü, paranormal yani metafiziksel olarak yöntemlerle dünyayı, olayları, nesneleri, canlıları, insanları etkileyebildiği öne sürülen uygulamalardır.